Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet, şöyle bu yeni çıkmış Canga'nın Antep fıstıklısı. Fiyatları 41 lira. Ve burada şöyle şekersiz karpuz nane sakızları var. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Bunlar ikili paket. Ve Haribo'nun şöyle dinozorlar var. 200 gramlık oluyor. Fiyatları 25 lira. Ve burada şöyle Sarelli'nin kakaolu fındık kreması var. Fiyatları 149 lira. Ve burada da meyve aromalı şöyle gazlı içecekler var. Bunlar böyle dörtlü olarak satılıyor. Her biri 250 milimlik, fiyatları 65 lira. Tuzlu leblebi var. Meray markasının, fiyatları 24 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle Piskolatanın çilekli jöleli beyaz çikolata kırmızı kadifeli kek var. Fiyatları 39 lira. Ve şimdi İzmir bombası var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 42 lira 50 kuruş. Ve burada da sticks var. Bunda da fındık parçacıklı, fiyatları 21 lira. Ve burada şöyle filtre kahve var. Gold, fiyatları 119 lira. Ve Dubai çikolatası var. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları 89 lira. Ve burada da tam tahıllı barlar var. Her biri 86 kalori, fiyatları 49 lira 50 kuruş. Ve dut kurusu var. 150 gramlık. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Ve burada da Tukaş markasının kornişon turşuları var. Şu şekilde onu da göstereyim. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Ve gofret var. Onu da göstereyim. Vanilya aromalı. Şu şekilde.
Şöyle kutuyu alıp göstermek istedim. Şu şekilde fiyatları 75 lira. Ve burada da bakalım şu şekilde kurutulmuş yumuşak şekerler var. Bebeto markasının fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ve patlamış mısırlar var. Çereza markasının fiyatı 25 lira. Ve burada da yine böyle göstereyim. Gonglar var. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Ve portakal tartlar var. Dankek'in fiyatları ne kadarmış? 49 lira. Ve Nescafe şöyle 3 fiyatı sütlü köpüklü 25'li olarak satılıyor. Fiyatları 79 lira. Ve burada da şöyle çubuk bakliyat cipsler var. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Ve burada da şu şekilde kaju soslu safir tuzlar var. Sofra öğütülmüş. Bunlar şu anda fiyatını göremedim. Sofra kaya tuzu var. Rafine kaya tuzu. Bunu da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. 1,5 kiloluk oluyor. Ve burada şöyle paylaşmalık halleyler var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 47 lira 50 kuruş. Ve burada şöyle gofretler var. Ülker'in fiyatları 11 lira 50 kuruş. Ve şöyle kurabiyeler var. Tekli böyle satılıyor. Fiyatları 21 lira. Ve çıtır var atıştırmalıklar fiyatları 23 lira 50 kuruş. Simbat'ın ekonomik şöyle yer fıstıkları var. Kavrulmuş tuzlu yer fıstıkları fiyatları 64 lira 50 kuruş. Bunlar da 500 gramlık oluyor. Şöyle Terzioğlu'nun kaşar peyniri var. Fiyatları 239 lira. Evet, burada da Aknas markasının eritme yağ, yarım yağlı peyniri var. 1 kilo. Fiyatları 239 lira. Ve Kaanlar markasının şöyle olgun kaşar peyniri var. Şu şekilde. Bunlar da fiyatları 179 lira. Bunlar 600 gramlık oluyor. Ve burada da şöyle yarım yağlı dilimli kaşar peynirleri var. Aknas markasının fiyatları 219 lira. Ve burgu peyniri var. Murat Bey'in fiyatları ne kadarmış? 84 lira 50 kuruş. Ve Yörükoğlu'nun süzme peynirleri var. Fiyatları 129 lira. Ve burada da şöyle Terzioğlu'nun tereyağları var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 309 lira.
Ve burada da Sek markasının şöyle üçlü labne peynirleri var. Fiyatları ise 94 lira 50 kuruş. Fiyatları. Evet, bakalım şöyle de lor peynir var. Bu da Aknas markasının şu şekilde 1 kiloluk lor peyniri yağsız, fiyatları 59 lira 50 kuruş ve Aytaç markasının dilimli müfeleri var. Şu şekilde fiyatları 27 lira 50 kuruş ve gurme var. Dana Sultan markasının şu şekilde dana sucukları var. Şöyle fiyatları ise 239 lira fiyatları ve burada da dana pastırma var. Sultan markasının şöyle bunlar da 100 gramlık, fiyatları 119 lira fiyatları şöyle ve şöyle Macar salamları var Namet'in. Fiyatları ise bunların 49 lira fiyatları ve burada da müfe dana kaburga var. Fiyatları ise 65 lira ve jülyen şöyle dana sosisleri var. Fiyatları ise 89 lira. Bunlar da 200 gramlık oluyor. Kaburga etleri var. Sultan Et markasının fiyatları 69 lira fiyatları ve burada Beysan markasının tam yağlı peyniri var. 500 gramlık, fiyatı 154 lira ve Akpınar'ın 3 dilimli 450 gramlık peyniri var. Fiyatı 119 lira. Olgunlaştırılmış inek peyniri var. Aynes markasının 149 lira ve burada böyle peynirlerde indirim var. Altın Kılıç tam yağlı klasik peyniri var. 129 liradan 114 lira 50 kuruşa düşmüş ve klasik Tahsindaroğlu'nun peyniri var. 129 liradan 99 lira ve Kaya Çiftliği'nin olgunlaştırılmış beyaz peyniri de indirimde. Fiyatları 89 liradan 79 lira ve 3 dilimli şöyle Akpınar markasının da peyniri de 99 lira 50 kuruş ve Kuşadası'nın markası 3 dilimli olgunlaştırılmış peyniri fiyatı 129 lira ve Aknas markasının şöyle de 1 kiloluk peyniri az önce gösteren bu farklı oluyor galiba. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? 229 lira ve Aknas markasının şöyle 1,5 kiloluk peynirleri de var. Onu da göstereyim. Şu şekilde fiyatları 299 lira Fiyatları ve Dost markasının şöyle yoğurtları da indirimde 5 kilo, fiyatları 159 lira 50 kuruş fiyatları. Evet, da Yaban Mersin'in meyveli yoğurdu var. Fiyatları 27 lira 50 kuruş fiyatı var ve şöyle Dost markasının gurme şöyle yoğurtları var. Meyveli yoğurt fiyatları 24 lira 50 kuruş fiyatları. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.